Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Ben Aslı Elif Tanuğur Samancı, Gıda Yüksek Mühendisiyim. Bugün size propolis ile ilgili yapılmış akademik çalışmalardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi propolis doğal bir arı ürünü. Özütlenerek damla formuna getirildiğinde vücudumuz sindirebiliyor. Propolisin özüt formuyla ilgili yapılmış güncel çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Özellikle güncel çalışmalar propolisin kovid on dokuz üzerine etkisiyle ilgili. Bilindiği gibi propolis çok güçlü bir antioksidan ve aynı zamanda antiviral. Propolisin antiviral etkisiyle ilgili bugüne kadar yayınlanmış on binin üzerinde akademik çalışma bulunuyor. iki bin yirmi yılında İtalya'da yapılan bir çalışmada propoliste bulunan fenolik flavonoid bileşenlerin yeni tip koronavirüse karşı antiviral etkisine bakıldı. Bu çalışmada kafeik asit fenetilester, kafeik asit, pinosembrin, galanjin ve kuersitin gibi bileşenlerin yeni tip koronavirüsün tutunup hücre içerisine girmesini sağlayan enzimlere bağlanma durumu kontrol edildi. Görüldü ki bu bileşenler virüsün tutunup hücre içerisine girmesini sağlayan insan vücudundaki enzimlerin reseptörlerini kapatıyor. Böylece virüs bu enzimlere tutunarak hücre içerisine giremiyor ve çoğalamıyor. Bu in vitro çalışmada propolisin yeni tip koronavirüse karşı güçlü bir antiviral etki gösterdiği ispatlanmış oldu. iki bin yirmi bir yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yapılan benzer bir çalışmada da Anadolu propolisinin kendi coğrafyamızda üretilen propolisin yine yeni tip koronavirüse karşı antiviral etkisine bakıldı. Bu çalışmada da benzer sonuç elde edildi. Yani propolis bu virüsün tutunduğu enzimlerin reseptörlerini kapatarak güçlü bir antiviral etki gösteriyor. Özetle düzenli propolis kullanımının hem bu enfeksiyona yakalanma ihtimalini azaltabileceği hem de bu enfeksiyona yakalanma durumunda enfeksiyonu daha kolay geçirmemizi sağlayabileceği bilimsel çalışmalarda ispatlanmış oldu. Unutmayın, arı varsa hayat var. Herkese sağlıklı günler diliyorum.